Liselere geçiş sınavıyla yükseköğretim kurumları sınavının yapılacağı günlerde seksen bir ilde sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. İçişleri Bakanlığı L G S'nin yapılacağı yirmi Haziran Cumartesi günü dokuz on beş saatlerinde istisnalar hariç seksen bir ilde vatandaşların sokağa çıkmalarının kısıtlanacağını açıkladı. Y K S'nin yapılacağı yirmi yedi Haziran Cumartesi günü dokuz otuz on beş, yirmi sekiz Haziran Pazar günü dokuz otuz on sekiz otuz saatleri arasında seksen bir ilde sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Sınava gireceklerden toplu taşıma kullananların bir yakını, özel araçla gelinmesi halinde sürücüyle adayın bir yakını kısıtlamaya tabi olmayacak. Şehirler arası toplu ulaşım araçlarından bilet almış olanlar sokağa çıkma kısıtlamasına tabi olmayacak. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak saatlerde fırın, market, bakkal, manav, kasap, kuru yemişçi, tatlı üretim ve satışı yapılan iş yerleri açık olacak.